Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Nedir, ne işe yarar serimizin 3. bölümünde 2. bölümümüzden kalan direncin geri kalan kısmını işleyeceğiz. Direnç çeşitlerimize ve direnç hesaplamaya bakacağız. Hemen geçebiliriz. Üretildikleri malzeme çeşidi, kılıf tipleri, değişken, sabit gibi farklı parametrelere göre direnç çeşitleri bulunmaktadır. İlk direnç çeşidimiz karbon dirençler. Şu anda karbon dirençlerimizin fotoğraflarını görüyorsunuz. Karbon karışımı veya karbon direnç, toz halindeki karbon ve reçinenin ısıtılarak eritilmesi yolu ile elde edilir. Karışımdaki karbon oranı direncin değerini belirler. Büyüklüklerine göre 1/4, 1/2, 1, 2 ve 3 watt, 1 ohm'dan 22 megaohm'a kadar değerlerde üretilirler. Üzerindeki çizgilerde değerlerini belirtir. Hobi elektroniğinde en yaygın kullanılan direnç çeşididir. İkinci direnç çeşidimiz SMD yüzey montaj dirençleri. Şu anda da fotoğrafını görüyorsunuz, bir örneğini. Çok az yer gerektirdiği ve devre üstünde delik gerektirmediği için devre tasarlarken kullanılır. Şu şekilde 0201, 0402, 0604 gibi kılıf çeşitleri vardır. Üstündeki sayılar direnç değerini belirtir. Genellikle 3 veya 4 haneli rakam taşır bu dirençler. İlk hane rakamı, son hane çarpanı, R harfi ise virgülü belirtir. Örnek olarak da şu işlemi gösterebiliriz. Üçüncü direncimiz potansiyometre. Potansiyometre hakkında 2 veya 3 video çektik. Onları da kanaldan yukarıdan sağ taraftan kartlardan ulaşabilirsiniz. Potansiyometre ayarlı direnç. Direnç değeri isteğe bağlı değiştirilebilen dirençlerdir. Kılıfının üstünde en yüksek değeri yazar ve 0 ile maksimum değer arasında bir istenilen değere ayarlanabilir. Dördüncü direnç çeşitlerimiz ortam koşullarına göre değişen dirençler, termistörler. NTC ve PTC termistörler. Ortam sıcaklığına göre direnç değerleri değişir. Positive Temperature Coefficient yani pozitif sıcaklık katsayısı PTC, sıcaklık artınca Negative Temperature Coefficient'da NTC yani sıcaklık azalınca dirençleri yükselen dirençlerdendir. Foto direnç yani LDR. LDR, Light Defender Resistor kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır.
Bu kelimenin anlamı da hafif bağımlı dirençtir. Bu elemanların yapısında yarı iletken madde olarak kadmiyum sülfat kullanılmaktadır. Aydınlık ortamlarda direnci 10 ohm'a kadar düşer. Karanlık ortamda direnci 200 megaohm'a kadar çıkar. Işığa bağlı olarak direncin değişmesi özelliği sayesinde sensör olarak kullanılabilir. Şimdi de hobi elektroniğinde en yaygın kullanılan direnç çeşidi olan karbon dirençlerin değer hesaplamasına geçebiliriz. Karbon dirençlerde direnç hesaplama. Bu dirençler ya 4 adet renk şeridi ya 5 adet renk şeridi ya da 6 adet renk şeridi içerir. 4 adet renk şeridi soldan sağa şu değerleri ifade eder. Birinci şerit ilk basamak, ikinci şerit ikinci basamak, üçüncü şerit çarpan katsayısı, dördüncü şerit ise tolerans. Eğer 5 adet renk şeridi varsa birinci şerit ilk basamak, ikinci şerit ikinci basamak, üçüncü şerit üçüncü basamak, dördüncü şerit çarpan katsayısı ve beşinci şerit ise toleranstır. 6 şeritli direnç renk kodlarında ise 5 şeride ek olarak en son şerit direncin sıcaklık katsayısını belirtmektedir. Şimdi sıklıkla karşılaştığımız bir direnç değeri olan 1K değerindeki bir direncin üzerindeki renk kodlarını sizlerle beraber görelim. Sol tarafta gördüğünüz tablo renk kodlarının bulunduğu tablo. Şimdi 1K değerindeki bir direncin renklerine bakalım. İlk şerit kahverengi. Bu da demek oluyor ki ilk şeritteki kahverengi renk 1'i temsil ediyor. İkinci şerit ise siyah renkte. Tabloya göre bu da 0 anlamına geliyor. Elde ettiğimiz sayı 10. Üçüncü basamağa baktığımızda kırmızı şerit görüyoruz. Bu da 10 üssü 2 yani 100 değerini ifade ediyor. Yani 10 çarpı 10 üssü 2 eşittir 1000 ohm değerinde bir direncimiz var. Son şerit altın renginde. Bu renk bize elimizdeki direncin %5'lik bir hata payı ile üretildiğini gösteriyor. Direncimiz 1000 ohm değerinin %5'i yani 50 ohm daha yüksek veya düşük dirence sahip olabilir anlamına geliyor. Elimizdeki direnç 5 şeride sahip olsaydı, yani şu anda gördüğünüz direnç gibi olsaydı, katsayı değerinden önce bir hane daha elde etmiş olacaktık. Yine daha deminki örneğimiz olan 1K değerindeki direnç örneğimizden gidecek olursak, bu değere sahip 5 şeritli bir direncin renkleri kahve, siyah, siyah, kahve, altın olacaktır. Şimdi şu an ekranda gördüğünüz yine çoklukla kullanılan bir direncin beraber kaç ohm değerinde olduğuna bakalım. İlk rengimiz kahverengi. Hemen tabloya bakalım. Kahverengi 1'i temsil ediyor. İkinci rengimiz siyah. Siyaha da ikinci bant olarak bakalım. Siyah da 0 değerini temsil ediyor.
Ve üçüncü şeritte bulunan renk de turuncu. Hemen tabloya bakalım. Tabloda çarpan olarak 1000 yazıyor. 10 çarpı 1000 eşittir 10K. Yani 10.000 ohm değerinde. Ve dördüncü basamağı da altın renkli, toleransı %5, yani 10.000'de 500 gibi bir sayı. Üçüncü bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.